Oh.
Ben de İstanbul'dayım uzun zamandır. Yani Ankara'dan yıllar öncesinde geldik biz yani aile.
Aman. Çok şükür nihayet çıkabildin odadan.
Şunu da şu soru işaretinde kafalardan silelim. Arkadaşlar.
Ya işte bugün böyle çok fazla başım ağrıdı anne.
Yani kesinlikle bana yok ben gelemem şöyleydi böyleydi diye gidecek bir insan değil zaten. Benim yanımda.
Çocuktan bir haber var mı? Yani ailesini buldular mı?
Yok anne, bakıyorlarmış işte. Bulamazlarsa belki de devlet kurumuna verirler.
Ay Allah saklasın. Aman o da pek fena bir şey ya. Aslında biliyor musunuz? Ben bir ara sizden kuşkulanmadım değil ha. <laughs> Vallahi. Şimdi bunlar dedim kıyamayacaklar. Çocuğu veremeyecekler. Ondan sonra geri dönüş olmayan bir yola girecekler. Oo! Ayıkla pirincin taşını. <laughs> Neyse. <laughs> Utandırdınız siz beni. <laughs> Gene. <laughs> Aman ailesine kavuşsun tez elden.
Ne zaman geleceğini bilemiyorsun. Güzel kardeşim. Bir şey değil yani. Gidip bakkaldan elma almak gibi bir şey değil. Şu elmanın kırmızısından alayım, yok yeşilini alayım diye bir şey yok yani
Oğlum, ne yapıyorsun?
Baktım ki
aşkta.
Anne bunların sesi duyulmuyor hiç.
mantık devreden çıktı, ben kendim geri
Ne dedikleri anlaşılmıyor.
Ya yok öyle bir şey.
Evet.
Ya çıldırdınız mı siz?
Evet, Hazal İstanbul'da yaşamalı.
Oğlum kız şunun sesini. Hafize'nin de evinden beter hale geldi.
Zaten ben orada genellemeden konuştuk.
Mahalleye yayın yapıyoruz.
Emre kendinden örnek verdi.
Aa!
Böyle böyle diye. Ben de dedim ki ben dedim öyle bir şey istemem.
Kız!
Benim fikrimce ben neredeysem kadınım da orayı olmak zorunda ve
Tövbe tövbe ya.
Ama Emre burada da mutlu olabileceğini söylüyor.
ben kendi şartlarımda orada daha
Sesi miydi o?
Ne mi ses?
rahat yaşayacak.
Bebek mi sesi anne?
Burada çünkü ev kiraları fazla, belki kazanacağı para fazla olabilir ama gideri de daha fazla olacak.
Kız basmaya bebek sesi. Oğlum kızsana şunu.
Orada az gelir olacak.
Anne sen de şimdi bak, sen de alışmışsın, kulağında yer etmiş.
Ama fazla gideri de olmayacak.
Yoksa ne bebek sesi?
Televizyondan o, televizyondan.
Kız bizim öbür odada televizyon mu var?
Ay ay vallahi başım bir...
Şansımız var,
Of çok tuttu. Ben bir hemen ilaç alayım.
Tabii ki de valizimi alır, eşimle beraber çıkar giderim.
Tövbeler olsun ya Rabbi ya.
Ama bizim bir seçenek şansımız...
Yavrum sus. Şşş, tamam. Tamam ne olur ağlama. Hii, ne olur ağlama. Ateşin mi var senin? Yok düşmüyor bunun ateşi. Necip!
Ya yok öyle bir şey.
Necip yetiş!
Ne oldu?
Ay bir de çocuk yok diyorsunuz bana.
Necip çocuk yanıyor.
Tamam. 112'yi arayayım o zaman ben, değil mi?
Ay Allah'ım ya Rabbim evladım ya. Ay ben çok fena oluyorum ay Allah'ım.
Ambulans çağırayım ben.
Ay annem. Ya benim çocuğum yanıyor burada. Sen bilirsin ne yapılır Allah aşkına.
Çocuğum havale geçiriyor. Aç üstünü aç, çocuğun üstünü aç. Evladım bu kadar sarılmaz. Çocuk ateşlenmiş, havale geçirir. Evladım gel, gel çocuğum, gel bebeğim, gel, gel ya. Çocukların üstü örtülmez, anlıyor musun? Ateşi varken çocuk örtülmez. Yok canım benim.
Ya kötü bir şey olursa?
Ah ya. Olmaz çocuğum, olmaz. Çocuklar böyle havale geçirirler. Siz de geçirdiniz. Bir şey olmaz. Sen taksiyi ayarla çocuğum. Taksiyi ayarla, hastaneye götürelim biz bu çocuğu. Hadi yavrum. Tamam yavrum, tamam yavrum. Katiyen örtmeyeceksin. Ateşi çıkan çocuk kapatılmaz, örtülmez. Tam tersine soyacaksın çocuğu. Tamam yavrum. Tamam bebeğim, tamam bebeğim.
Aa, kız anne, bunlar vermemişler bebeği.
O çocuk Sinan'ın, bak buraya yazıyorum.
Ne olur çok acil. Bebeğimizin çok ateşi var. Bir baksın ne olur. Biri ilgilensin.
Ateşi normale düştü. Endişelenecek bir şey yok. Bebeklerde olur öyle.
Öyle de insan gene de bir kötü hissediyor işte.
Yani biz evde önce bir müdahale ettik ama keşke direkt size getirseydik.
Hiç öyle düşünmeyin. Kendi payınıza yok saymayın. Gayet de en doğru olanı yapmışsınız. Birçok aile hastane masrafından dolayı gelmek istemiyor. Sonrası malum.
Ha tamam. Peki biz nereye ne ödüyoruz?
Sigortanız varsa karşılanıyor.
Var.
Neydi çocuğun ismi? Çocuğun hastalanınca böyle şaşkın alınıyor işte. Ne o? Adını mı unuttunuz?
Nazım.
Ali!
Nazım Ali. Yani Nazım benim babamın adı da biz Ali diyoruz.
Ben sistemden giriyorum. Vezneye gittiğinizde size fatura kesecekler.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Maalesef çocuğu kaydettirmemişsiniz ki üstünüze.
Ya biz biraz geç kaldık tabii onda. Ben cepten ödeyeyim. Ne kadar?
Kimliğini çıkarttırdınız değil mi?
Yok. Onu da şey yapamadık. Ya bizim biraz zor oldu o şeyler.
Bu durumda maalesef ebeveynleri olmadan herhangi bir işlem yapmam mümkün değil.
Bakın ben size her şeyin doğrusunu anlatayım. Bu çocuğu anası terk etti. Ben buldum. Bizim de çocuğumuz olmuyordu, biz sahip çıktık. O bize, biz ona derman oluyoruz. Yanisi bu seferlik affetseniz, ha, mazur görseniz.
Nasıl inanayım size beyefendi?
Bilmem yani ne istiyorsunuz inanmak için? Yani isterseniz burada yalvarayım ha?
Üzgünüm beyefendi. Bunu polise bildirmem gerekiyor benim.
Bakın, deminden beri ben ne diyorum, siz ne anlatıyorsunuz? Çocuk hasta, iyileşsin, söz ben götürüp kendi ellerimle teslim edeceğim.
Maalesef üzgünüm.
İşte böyleyken böyle amirim.
Tamam da kardeşim sen her bulduğun çocuğu evine mi götüreceksin?
Yok vallahi billahi getirecektik ama hastalandı. İyileşmesini bekliyorduk.
Peki sen bir şey eklemek istiyor musun?
Yok memur bey, kocam ne diyorsa o. Da yavruyu şey etmesek, sersefil olmasa oralarda. Biz zaten kocamla şey yapacaktık değil mi Necip'im?
Evet amirim.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.